Peri'nin Kurtuluşu. Ağaçların kökleri arasında tutsak kalan peri, içeriye sızan ışık sayesinde etrafını az da olsa görebiliyordu. Oturduğu yerden "Peri, peri hopladı, taştan taşa zıpladı. Merak güzel şey ama güvenliğe bakmadı. Şimdi herkes dışarıda, parkta, bahçede, oyunda. O da ağacın kökünde sıkıntıdan patladı." "Sen mi yazdın bunu?" Soruyu soran Mızmız kızın ta kendisiydi. Onu ve Yavuz'u yanında gören peri neredeyse sevinçten çığlık atacaktı. Ancak Yavuz'un "sessiz olun" uyarısıyla kendini hemen topladı. Mızmız kız planını bir çırpıda anlatıverdi. Herkes yapacaklarını iyice anladıktan sonra planı uygulamaya başladılar. Mızmız kız ve Yavuz yuvanın içerisindeki her bir yolun girişine camları yerleştirdiler. En son da yuva girişini boş bırakıp bir kenara saklandılar. Plan gereği peri, "Peri peri hopladı, sıkıntıdan patladı" diye bağıra bağıra sözlerini tekrar etmeye başladı. Bir süre sonra öfkeden patlamak üzere olan çıngıraklı yılan hızla yuvaya girip perinin karşısına dikilmiş. "Peri peri hopladı, sıkıntıdan patladı, nedir bu şimdi?" diye öfkeyle sormuş. Peri çıngıraklı yılanın yüzüne bakıp "Artık sen de benimle tutsaksın, bir daha buradan çıkamayacaksın" demiş. Onun bu sözlerine gülerek karşılık veren çıngıraklı yılan arkasına dönüp tam da yuvadan çıkarken kafasını boşluğa vuruvermiş. Ne olduğunu anlamaya bile çalışmadan bir o çıkışa bir bu çıkışa sürünüp her seferinde kafasını boşluğa vuran çıngıraklı yılan "Bana ne oluyor şimdi?" diye ağlamaya başlamış. Peri, "Peri peri hopladı, sıkıntıdan patladı. Sen uyurken kenarda camdan camları topladı" diye tekerlemesini söylemeye başlamış. Başına gelenlerin camdan olduğunu bu sözle anlayan çıngıraklı yılan "Ne olur beni kurtar" diye yalvarmaya başlamış. Bunun üzerine peri yılanla bir anlaşma yapmış. Önce o periyi serbest bırakacak, sonra da peri onu. Anlaşma bu kadar basit olunca sorunlar kolayca çözülüvermiş. Peri köklerin, yılan camların arasından kurtulunca ikisi de arkalarına bakmadan oradan uzaklaşıvermişler. Can camlarına, peri arkadaşlarına, yılan özgürce dolandığı kırlara kavuşmuş. Olan sadece Yavuz'un bilyelerine olmuş ki sevdikleri için yaptığı bu küçük fedakarlık herkese örnek olmuş.